Sevgili Selma Sabina Ergeç, Arapça kökenli olan isminiz Selma, barış içinde bulunma, huzur, erinç, güzel ve hoş kadın anlamına gelmektedir. Adınız sizi birçok maceraya götüren ancak işleri tatmin edici bir şekilde tamamlamanıza izin vermeyen huzursuz, yaratıcı bir doğa oluşturuyor. Çok yönlü müzikal sanatsal yönleriniz olabilir. Ancak bağımsız bir doğa ve mutlu olmak için yaratıcı fikirlerinizi ve yeteneklerinizi ifade etme özgürlüğüne sahip olmalısınız. Bağımsızlık dürtüsü yakın ilişkilerde tatminsizlik ve hayal kırıklığına neden olur ve bağlayıcı ilişkileri kısıtlayıcı bulursunuz. İsminizin nitelikleri olumlu itici bir güç içerdiği için muhtemelen toplum işlerinde yüksek basınçlı satış veya tanıtım faaliyetlerini içeren işlerde daha yapıcı bir çıkış noktası bulabilir. Başkalarıyla birleşmek sizin için zordur. Zihin çabukluğuna sahip olmanıza rağmen hoşgörüsüzsünüz. Başkalarının yavaşlığına veya aksiliklerine karşı sabırsızsınız. Planlarınızı istediğiniz zaman tamamlayamazsanız solar plexus karın bölgesinde yoğun depresyon ve aşırı duyarlılıktan müstarip olabilirsiniz. Bu da muhtemelen ülserlere veya sinir rahatsızlıklarına neden olabilir. İsminiz sizi dürtüsel eylem yoluyla acı deneyimlere götürebilir. Hayatta huzur, rahatlama ve mutluluğu bulmak için daha fazla istikrara ihtiyacınız var. Antik Roma kökenli olan isminiz Sabina, özenli, neşeli, cömert, iddiasız, bilge kadın ve yeryüzünde bir köyde sadece Mayıs ayının 6'sında 2 saatlik açan mavi bir çiçek anlamına gelmektedir. Adınız sizde arkadaş canlısı, girişken, çekici bir doğa yaratıyor. Ancak başkalarından çok kolay etkilenmenize neden olabilir. Bir araya gelmeyi, kaynaşmayı kolay bulsanız ve konuşmada hoş ve uzlaşmacı görünseniz de fazla bastırılırsa dogmatik ve güçlü olabilirsiniz. Diğerleri size ne yapmanız gerektiğinin söylenemeyeceğini ve bir kez telafi edildikten sonra nadiren fikrinizi değiştirdiğinizi öğrenirler. Bir dereceye kadar bağımsızlığınıza izin veren ancak zorlu bir iş yükü veya sorumluluğu üstlenmek konusunda isteksiz olduğunuz durumları tercih edersiniz. Halkla ilgilenen bir pozisyonda arkadaş canlısı kişiliğiniz, insanlara olan ilginiz ve memnun etme arzunuz nedeniyle başarılı olabilirsiniz. Sorulduğunda başkalarına muhtemelen kendinize uymayacağınız ancak tartışmalı konularda fazla düşüncelere karşı korunmanız gerektiğine dair iyi tavsiyeler verebilirsiniz.
Baş ağrısı, göz, diş, sinüs, böbrek, mesane ve vücut sıvılarında rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. İsimlerinizin ortak özellikleri. Karizmatiksiniz ve karşı cins üzerinde oldukça etkilisiniz. Bilinmeyenler konusunda meraklısınız. Bu yönde yeteneklisiniz. Dönüşüm, değişim ve her türlü yenilikten hoşlanıyorsunuz. Bunun için gerekirse savaşabilirsiniz ve sözleriniz keskin olabilir. Doğruluktan hoşlanan, disiplinli, güçlü ve kendine güvenen bir yapınız var. Gizliliklere önem veren, başkalarının sırlarını kolayca öğrenebilen, güç ve kontrol kurmaktan hoşlanan, sözlerinin dinlenmesini isteyen bir kişiliksiniz. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Aşırı aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz.
Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Subjektif bir kişiliksiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem vermiyorsunuz. Para sizin için ikinci planda kalıyor. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Renkli bir kişilik sayılırsınız. Sadece lacivert renginiz ve beyaz ışığınız eksik. İçgüdü renkleriniz kırmızı ve mavi ağırlıklı. Çakralarınızın güçlenmesi için eksik renklerinizi diğer renklerle birlikte giysilerinizde kullanabilirsiniz. Kanalımızdaki giysilerde renkleri nasıl kullanmalıyız videomuzu izlemenizi tavsiye ediyoruz.